Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale serisiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte S P üçün alımını yapacağız. Tabii ki bu S P üçü niye bu kadar beklettim? Paskalya etkinliğinden dolayı beklettim bu kadar. Çünkü bol bol slot keseceğiz ve slotlardan bana bol bol bunlardan düşecek ve bunlar da işime yarayacaktır. Ve etkinlikten ötürü bize şu şekilde aparatifleri var. Bunları da iyi paralara satacağımızı bildiğim için biraz bekletme yaptım. Girişimizi yapalım hemen. Şu şekilde konuşmayı sonlandır diyelim. Belki gökkuşağına da katılabilirim. Bizden ne istiyor? Soraya Steel'in yanına gitmemizi. Evet, Soraya Steel'e geldik. Bizden ne istiyor? Zayıf iskelet savaşçısından kanlı taş toplamamızı. Evet arkadaşlar, Batı Krem'e geldik. Batı Krem'in hemen burada Dağ Mağarası üç var. Hemen buradaki slotlar zaten zayıf iskeletler direkt burada. Hem burada etkinliğimi yapabilirim, hem de bir yandan aynen öyle görevimizi de yapabiliriz. Güzel bir görev olacak gibi duruyor. Hani hiç çoktan bayağı bir event de yapmış olurum. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, son, şu an sonuncusunu da düşürdük. Bizden ne istiyor? Malcolm X'in yanına gitmemizi istiyor. Evet, şu an Malcolm X'in yanına geldik. Malcolm X değil miydi? Evet arkadaşlar, görevi bitirdik. Bizden Soraya Steel'e gelmemizi istiyor. Soraya Steel'e gelelim, ödülümüzü alalım. Altın ruh taşıyla konuş. Hemen gidelim. Evet, geldik. Ne diyor? Eğitmen Kalbinin yanına git. Evet, eğitmen Kalbinin yanına geldik. Ne diyor? Yaşlı gece gö- yaşlı gece gölgesi avlamamızı istiyor. Hemen gidip avlayıp yırtık sayfayı düşürelim. Yaşlı gece gölgesi nerede diye soranlara hemen Batı Krem'e gelip Dağ Mağarası ikinin içerisinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Hemen nerede kendileri, şöyle bir bulalım. Evet, bakın burada kendisi. Ben hızlı bir şekilde görevin istediğini düşürüp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an düşürdük. Bizden ne istiyor? Eğitmen Kalbinin yanına gitmemizi istiyor. Evet, eğitmen Kalbinin yanına geldik. Hemen şu şekilde ödülümüzü de alalım. Bizden ne istiyor? Altın ruh taşıyla konuş. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Size tavsiyem geri dönüşünüz buraya kayıtlı olsun. Bu şekilde daha rahat edersiniz. Konuşalım. Ödülümüzü alalım. Ve ilk T S'miz girişimizi yapalım. Ben hızlı bir şekilde bitirip geleyim. Evet arkadaşlar, T S'mizi bitirdik. Bakalım sıradaki görevimiz neymiş.
Evet. Ödülümüzü de alalım. Ha, verdiği X P o kadar bir işimize yaramıyor ama altın ruh taşıyla konuşalım. Ne diyor? Eva Enerji'nin yanına git. Evet, Eva Enerji'nin yanına geldik. Bizden ne istiyor? Hızlı dikenli pi, kırk adet fasulye toplamamıza. Hızlı bir şekilde ben size nereden düşürüldüğünü hızlı bir şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, Doğu Krem'e geliyoruz. Buradaki hızlı dikenli bezelye kabuğu pi var. Bunları hemen keselim şu şekilde. Size de göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde düşüyor buradan. Diğer bezelye kabuklarını kesmeyin. O hatayı ben de yapmıştım zamanında. Hızlı dikenli bezelye kabuğu pi. Bunlardan çıkıyor. Hızlı bir şekilde görevi bitirip geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu şekilde düşürdüm hepsini. Herhalde şu an biter. Evet. Ödülümüzü aldık. Bizden ne istiyor? Love Golem istiyor. Hemen ben size hızlı bir şekilde nerede olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, buranın mantığı bu alttaki saklı yola geliyoruz. Hemen buradan devam ediyoruz. Görünüyor tekrar çıktık. Bu hemen buranın solunda ya da sağında, artık ne derseniz. Oradan geçiş yaptığımızda Love Golemleri direkt karşımıza çıkıyor. Evet, bu şekilde bir tane düşürdüm. Toplam kırk tane istiyor. Ben bunu hızlı bir şekilde düşürüp geleyim. Evet arkadaşlar, son çakmak taşımızı da düşürdük. Ödülümüzü alalım. Bizden ne istiyor? Vikler avlamamıza hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, Doğu Krem'e geliyoruz. Buradaki hemen şu üst tarafta bulunan Dağ mağarası beşe giriş yaptığımızda direkt karşımıza çıkacaktır. Az önce dağ mağarası altıdaymışım, farkında değilim. Hemen şu şekilde size göstereyim. Evet, buradalar. Bir tane bir düşürelim hızlı bir şekilde düşerse. Bakalım. Yok, düşmedi. Bundan düşer herhalde. Evet. Şu şekilde düşüyor. Hemen ben bunu bir toparlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an görevimiz bitti. Ödülümüzü alalım. Ne diyor bizden? Kaya kaplumbağası avlamamızı istiyor. Güzel. Tabii şunu da söyleyeyim. Görevlerde verilen sakın bunları atmayın veya yok etmeyin. Bunlar muhakkak lazım olacaktır. Hemen kaya kaplumbağasının yanına doğru gidelim. Evet arkadaşlar, Doğu Krem'e geldik. Doğu Krem'in bu tüm mapında mevcuttur. Tabii bunu biraz dolana dolana bulacaksınız. Şu şekilde düşürdüm bir tane. Ben bunu yapayım. Gelin hızlı bir şekilde. Bakalım ne olacak, kaç dakika sürecek. Tabii ki bu görevleri eskiden daha da zordu. Şu an kolaylaştırmışlar. Çünkü az önceki saman görevi aşağı yukarı üç dört saati de geçik sürüyordu bazen. Yani oyun cidden o anlamda çok kolay olmuş.
Tabii ki bazı insanlar diyecek ki etkinlik varken, hani düşürme etkinliği varken niye yapmadan. Ben düşürme etkinliği varken komple F C'deydim. F C'de kastım size buz çiçeklerini hepsini göstereceğim zaten. Hepsi yan hesabımda duruyor. Şu şekilde zaten üç M'e yakın bir paramız var. Aşağı yukarı üç beşte bir şey sattım. Hemen hemen dört beş M'e yakın bir param var. Ama dediğim gibi yan hesabımda bayağı bir çok para var. Çünkü F C'deyken çok fazla is-, item düşürdüm. Çok fazla slot kestim ve çok fazla buz çiçeği topladım. Yani aşağı yukarı bir K V ona kadar yetecek kadar bir para var şu an hesapta. Tabii ki F C bitti. Şu an F C dedim yani. Etkinlik bitti. O yüzden şu an boştayız. Ben de geleyim bir S P dört üç alayım dedim. Hem de bu şekilde Paskalya etkinliği varken hem daha verimli oldu. Şu şekilde göstereyim. Zaten üç yüz altmış ikiye seksen yedi. Bunlardan da yetmiş dokuz, elli üç, yedi şeklinde düştü. Tabi slotları kese kese ilerliyorum. Şu an kesmek istemedim. Hani diyeceklerim o kadar şu anlık. Ben hızlı bir şekilde bu görevi de yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, görev arasında ufak bir pazarımı göstereyim dedim sizlere. Şu şekilde biraz satışlar yaptım. Bir tane de efsane ve onurlu yağ yapmıştım. seksen sekiz levellik. Tabi bunu satamıyoruz. Bunlar biraz sıkıntılı satması. Hani beş yüz K'ya koydum efsanevisine. Tabii ki normalde bu daha da fazla ederken. Tabii ki bakın burada açıklamasında bu başkasının seçtiği silah yazdığı için bunu kendiniz kullanabilmeniz için çok fazla bir para harcamanız gerekmektedir. Hani o yüzden parayı satabilirsem emin değilim. Sağlık olsun. Hemen şunları da alayım. Gördüğünüz gibi F C'deki çoğu ürünlerimi satıyorum. Bazı koyduğum ürünler domuz pirzolası falan. Marullar bir K'ydı en son. Tabi satamadım şu an. Sağlık olsun. Şu an dört M'e yakın bir paramız olacak. Hemen dev marul fiyatlarına bir bakmak istiyorum. Şu an aynen öyle bir K yakın bir parası var. Bir de biz sürekli batı madendeyiz. Dev domates. Ne kadarmış acaba? Dev domates. Güzel, bu da bayağı bir pahalıymış. Dediğim gibi bunlardan güzel para kazanabilirsiniz. Slotları keserken slotların yanından da ufak ufak toplayın, acele etmeyin. Güzel dört M bir paramız oldu. Bu parayla neler yapabiliriz diye, hani çok büyük meblağ değil ama güzel kullanabilir miyiz diye bakacağım. Ben hemen şu etkinlikleri şu anlık değil yan hesabıma vereyim, yan hesabım burada. Şu çikolataları satabilirsem, bunları satabilirsem güzel olur. Hemen ben pazarımı kurayım. Daha sonrasında göreve kaldığım yerden devam edeyim. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Ben tanesini iki buçuk K'dan koymuştum. üç yüz altmışa yakın bir şey vardı. Şu an dokuz yüz otuz beş K paramız oldu. Çok güzel, ben hesaptan devam edeyim yani hesaptan sadece ufak bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, şu an son özel su şişemizi de düşürdük. Ödülümüzü alalım.
Hemen bizden ne istiyor? Sisli dev avlamamızı, bir tane özel beyazlaştırıcı tarif istiyor. Hemen hızlı bir şekilde ben size nerede olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, size nerede olduğundan hemen bahsedeyim. Batı Krem'e geliyoruz. Burada dağ mağarası iki var. Bufflarımızı da tazeledim. Buraya giriş yapıyoruz. Hemen buradan sağ. Gördüğünüzde şu en yukarıda sisli vadi var. Oraya doğru hemen gidelim. Evet, şu an geldik. Girişimizi yaptık. Tabi burada biraz sıkıntı göremediğimiz için. Hemen ben size slotu göstereyim. Bakın sisli dev burada. Görev bizden bunu avlamamızı ve bir tane görev eşyası düşürmemizi istiyor. Tabii ki bunlar su resiymiş. Hemen şunları da takalım. Acaba tekte düşer mi? Düşmedi. Şöyle birkaç tane daha deneme yapalım. Çok fazla burada körü yersiniz. Dikkat edin. Dediğim gibi. Bunu, şunu da deneyelim. Ondan sonra ben direkt düşürdüğümde geleyim en iyisi. Evet, bitti. Biraz sıkıntı bu anlamda burası. Evet. Bakalım düşecek mi? Düşmedi. Olsun. Ben hemen düşürüp geleyim. Evet arkadaşlar, düşürdüm. Şu şekilde alalım. Tabi biraz zorlayabilir sizleri. Hani o yüzden ben S P dördü aldıktan sonra bu görevi yapmanın taraftarıyım. Eva Enerji ile konuş. Öncelikle bunu topla diyor. Hemen ben geçeyim, ayarlayayım. Evet arkadaşlar, Eva Enerji'ye doğru geldim. Şimdi bazılarınız diyebilir biz bunu nereden bulacağız? Bize şu şekilde özel beyazlaştırıcı tarif veriyor. Tabii ki de mantığı bu şekilde bize bu görev eşyalarını bu yüzden veriyor oyun. Şu an üretimimizi yaptık. Eva Enerji ile de konuşalım. Ödülümüzü aldık. Bizden ne istiyor? Altın ruh taşıyla konuş. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, altın ruh taşıyla da konuşalım. Bizden ne istiyor? Annenin yanına gitmemize hemen gidelim. Evet arkadaşlar, Batı Krem'e geldik. Batı Krem'in burada Noskamp mağarası var. Hemen buraya geliyoruz. Anne zaten burada içeride direkt. Görevimizi aldık. Bizden bir an bir para istedi. Bu parayı veriyoruz. Zaten bundan sonrası görev artık çok kolay. Yani yanlış hatırlamıyorsam iki üç tane düşürme görevimiz ve iki tane T S'miz kalmış olması lazım. Devam hep konuşma. Tabii ki de parayı veriyoruz. üç an paramız kaldı, olsun, sağlık olsun. Hemen bizden ne istiyor? Altın ruh taşıyla konuşmayı, hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, ruh taşına geldik. Bize bir tane T S verdi. Hemen giriş yapalım. Ben direkt bunu bitirdiğimde geleyim. Evet arkadaşlar, şu an boss'tayız. Yani T S'mizin sonundayız. Şu şekilde attım mı vururum aynen. Güzel. Görevimizi bitirdik.
Hemen size bahsetmek istediğim iki şey var. Bir tanesi, normalde anilerden sonra genelde raidler vardır. Ya da bazı etkinlikler vardır. Mesela meteor yağmuru olsun, tavuk etkinliği olsun, çalı kuyruğu etkinliği olsun. Ben tam az önce T S'ye başlarken bir tane daha çalı kuyruğu etkinliğine denk gelmiştim. Toplam dört adet oldu. Ben bunları bir açayım, size de göstereyim ne çıkacağım. Palamut on altı adet verdi. Gümüş palamut verdi. Tabi bunlardan pet de verebiliyor, bilginiz olsun. Güzel petler de çıkartabilirsiniz. Tamamıyla şans işi. Daha önceki videolardan çıkarmışım bir tane. Ha dediğim gibi şans, başka değişen herhangi bir şeyimiz yok. Bizden ne diyor, ödülümüzü de alalım. Altın ruh taşıyla konuşmamızı istiyor, hemen gidelim. Evet, altın ruh taşına geldik. Ne diyor bize? Şövalye Pinto'nun yanına git, hemen gidelim. Evet arkadaşlar, Şövalye Pinto'nun yanına geldik ve gördüğünüz üzere param biraz yükseldi. Bahsetmiş olduğum tavşanları satmıştım, onların parasını aldım. Ve şu şekilde kendime on bir adet petiyemi, on tane de tarot kartı aldım. Tarotum bitmişti çünkü. Bunun özelliği ise yüz elli isabet ve yüz elli saldırı gücü veriyor bize. Bu yandan yeterli olacaktır bu bana. Hemen şu şekilde petimizi de levelini atlatalım. Şuraya koysak. Hemen böyle basa basa. Evet. Yani dediğim gibi bunun özelliği sadece sizin seviyenizin beş seviye altına kadar veriyor. Yani on bir tane yeterli oldu. Güzel. Bizden ne istiyor? Kutsal su şişesini, kutsal suyu topla. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bu görev için Batı Madem'e geldik. Burada derin mağara var. Derin mağaraya giriş yapıyoruz. Hemen derin mağaranın en aşağısındaki tarafta. Hemen hızlı bir şekilde gidelim, ben size göstereyim direkt. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Yani görevi şu şekilde baktığımızda mutlu gerdan. Hemen bir açıklamasını okuyayım, yazıyor mu? Yok, yazmıyor yani. Çok mantıksız. Hemen burada zaten. Hani bir insan bunu bilmese nereden bulacak burayı? Mesela çok saçma, bir yön göstermesi lazımdı. Neyse, ben bunu hızlı bir şekilde toplayıp geleyim. Bakayım ilk çıkacak mı? Bekleyelim. Evet, çıktı. Bizden ne istiyor? Şövalye Pinto'nun yanına git, hemen gidelim. Evet, Şövalye Pinto'ya da geldik. Ödülümüzü de alalım. Bizden ne istiyor? Altın ruh taşıyla konuş. Zaten dediğim gibi geri dönüş oraya kayıtlı. Muhakkak siz de oraya kaydedin. Hemen geçelim. Güzel. Bizden Başçavuş Ray Ramos. Hemen hatırladığınız üzere otuz beş S P bir aldığımız map'in oradaydı. Bir gidelim yanına, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, Ray Ramos'un yanına geldik.
Bizden ne istiyor? Zayıf ölüm cadısı ve bir tane üçgen anahtar düşürmemize. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet arkadaşlar, daha önceden hatırlarsanız Sehenara'ya gelmiştik. Buradan direkt Sehenara üçe doğru geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Sehenara'ya geldik. Kendisi burada, zayıf ölüm cadısı şu an stun vurdu. Tabii ben bunu düşürmem biraz uzun sürebilir. Düşürüp geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu an düşürdüm, biraz zorladı. Bizden ne istiyor? Çelik işkence uşağı, bir adet ufak kasa. Hemen ben size göstereyim nerede olduğunu. Evet arkadaşlar, az önce burada zayıf ölüm cadısını avlamıştık. Hemen buranın sağ tarafında, yani haritanın sol üst tarafında acıların labirenti var. Buraya giriş yaptığımızda bizden hangilerini istiyor? Çelik işkence uşağı. Evet, çok güzel. Hemen kendileri burada zaten. İlk önce bir tane videoda deneyeyim. Evet, düşmedi. Ben hızlı bir şekilde düşürüp geleyim. Evet arkadaşlar, şu an düştü. Tabi biraz zorladı. Rey Ramos'un yanına gitmemizi istiyor. Hemen gidelim Rey Ramos'un yanına. Evet arkadaşlar, Rey Ramos'un yanına geldik. Hemen ödülümüzü de alalım. Hemen geri dönüşümüz oraya kayıtlıydı zaten. Hızlı bir şekilde gidelim. Geriye zaten iki tane T S'miz kaldı. Hemen geldik. Ödülümüzü alalım. İlk T S'mize giriş yapalım. Hemen ne diyor? Peri Pelikert'i kes. Hemen Pelikert'i keserken geleyim ben. Evet arkadaşlar, son odaya geldik. Perilek burada. Hemen kendisini de keselim. Şöyle bir element atarsak. Hop. Çok kötü. Kenara doğru kaçması sıkıntı oldu. Dediğim gibi okçu veya büyücüyseniz muhakkak S P dört aldıktan sonra bunu yapın. Zaten savaşçıysanız zaten S P üçü almak zorundasınız L O D'a girebilmeniz için. Hani o yüzden savaşçıysanız biraz sıkıntı çekebilirsiniz ama okçu ve büyücüyseniz muhakkak ve muhakkak S P dörtten sonra alın. Hiç öyle bir aksiyon yaşayıp da direkt alayım kafasına girmeyiniz. Hemen buradan alalım zaten, bu da sonuncusu olacaktır büyük ihtimalle, evet. Ne diyor? Hemen son boss'umuzu kesmeye doğru gidelim. Evet arkadaşlar, son boss'umuzu kestik. Tabii o kadar zorlanmadım, dediğim gibi elimde V K olduğu için. Şu an T S'miz de bitti. S P üç görevlerimizin hepsi de bitti. Yani ortalama şu an bir saate baktığımda hemen hemen toplam dört saate yakın bir vakit aldı. Hemen ödülümüzü de alalım. Evet, gördüğünüz üzere S P kartımızı da aldık. Hemen gidip Dander'lerde ufak bir deneme yapalım. Evet arkadaşlar, S P kartımızı giydik. Hemen petimi yollayayım bir. Hemen burada bazı becerileri var. Kendisi ateşti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, ateş kartıymış. Hemen şu şekilde denemesini yapalım.
Tamam. Sizlere de göstereyim. Bu arka arkaya vuruyor. Yüksek açıklık. Bu büyük ihtimal hız veriyordu. Aynen öyle. Kaç saniye süresi var? Kısa saniyemiş. on saniye. Tabii ki bayağı bir hızlandırıyor. Sonra burada üç diye bir tane becerisi var. Sis attı. Ne işe yaradığını hemen şuradan bakalım. Zehirli gaz oluşturur diyor. Büyük ihtimalle slotları dağıtmaya yardımcı oluyordur. Tabii ki ben dediğim gibi hiç kullanmadım. Bombayı kurduk mesela. Tamamdır. Mantığını anladım. Yani bombayı koyduktan sonra tekrar beceriye bastığımızda etraftaki slotlarına vuruyormuş. Güzel bir beceri. Hemen bir tekrarını yapmak isterim. Hemen gelsin. Evet arkadaşlar, bombamızı kurduk. Hemen uzaklaştığımızda hemen tekrar aynı beceri tuşuna bastığımızda gördüğünüz üzere vuruyor. Kartımız bu şekilde. Ben bunu meslek işini yirmi yaptığımda daha da iyi tanıtırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.